iPhone'un pil ömrü hep konuşuluyor ama bu pil döngüsü olayı tam olarak ne demek hiç merak ettin mi? Hadi gel basitçe anlatayım. Bir pil döngüsü pili sıfırdan %100'e kadar bir kez doldurmak demek. Ama tek seferlik değil. Bugün %40 şarj ettin. Yarın bir %60 daha. İşte o zaman bir döngü daha tamamlanıyor. Apple pilleri genelde 500 döngüye kadar dayanacak şekilde tasarlıyor. Yani ortalama 1,5-2 yıl normal kullanım demek. Ama dikkat, bu sadece bir ortalama. Çünkü bazı kullanıcılar pilin daha çabuk yıprandığını fark ediyor. Bu genelde pilin çok yüksek sıcaklıklarda kullanılması, sürekli hızlı şarj yapılması ya da pilin sürekli %100'de tutulması gibi nedenlerden oluşuyor. Yani mesele sadece kaç döngü geçtiği değil, o döngülerin nasıl yaşandığı da önemli. Pilini korumak istiyorsan şarjı sürekli %100'de bırakma. Şarjı %20 ila %80 aralığında tut. Unutma, pilin kapasitesi azaldı diye telefon bozuldu sanma. O sadece biraz yaşlanıyor ama hala seni idare eder.